Bodrum İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince son 2 ayda hafriyat kamyonları ve beton mikserlerine yönelik yapılan denetimlerde 500'den fazla sürücüye yaklaşık 3 milyon lira cezai işlem uygulandı. Bodrum'da 15 Mayıs itibariyle başlayan inşaat yasağının 15 Ekim'de sona ermesiyle ilçede inşaat çalışmaları hızlandı. İlçenin dört bir yanında tüm hızıyla devam eden inşaat faaliyetleri nedeniyle trafikteki hafriyat kamyonu ve beton mikserlerinin sayısında da önemli bir artış oldu. Bodrum İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri de sorumluluk bölgelerinde denetimlerini aralıksız sürdürüyor. Ekipler tarafından Gölköy Kavşağı'nda yük taşıyan kamyonlara ve beton mikserlerine yönelik denetim gerçekleşti. Denetimlerde yük taşıyan kamyonlarda branda kontrolü yapılırken, sürücülere yönelik kemer başta olmak üzere SRC-Psikoteknik gibi denetimler yapıldı. Jandarma ekiplerince son 2 ay içerisinde toplamda 500'den fazla hafriyat kamyonu ve beton mikserine yaklaşık 3 milyon lira cezai işlem uygulandı. Öte yandan ekiplerce araç sürücülerine kemer takmaları konusunda uyarılar yapılırken araçta bulunan çocuklara ise boyama kitabı hediye edildi.